camide zengin bir adamla bir derviş yan yana namaz kılıyorlardı. Birbirlerine olan yakınlıklarından dolayı ne okuduklarını ve ne dua ettiklerini duyuyorlardı. Derviş namazdan sonra ellerini açtı. Ya Rabbi karnım çok aç. Beni şu yemek ve şu tatlılardan rızıklandır diye dua etti dervişin duasını duyan zengin adam içinden şöyle geçirdi. Bana duyurmak için sesli dua ediyor. Böyle yapmaktansa doğrudan gelip para isteseydi verirdim. Şimdi ona bir şey vermem. Nefes işte her yerde girebiliyor. Zengin adam böyle düşünürken derviş caminin bir kenarına çekilmiş ve uykuya dalmıştı. Az sonra Camiye elinde tepsiyle bir adam geldi. Doğruca uyuyan dervişin yanına giderek dervişi uyandırdı ve elindeki tepsiyi dervişe verdi. Derviş tepsinin üzerine açtı. Zengin adam geriden bir ha bu hadiseyi takip ediyordu. Tepside dervişin az önce doğada istediği yiyecekler vardı. Derviş yemekleri yedikten sonra tepsinin üzerini örterek adama geri verdi. Bu işe hayret eden zengin adam merakla yemekleri getiren kişiye yaklaştı. Arkadaş sen kimsin? Ben hamallık yapan biriyim. Bu adamı tanıyor musun? Hayır. Bu yemekleri kim gönderdi? Kimse göndermedi ben getirdim. Peki tanımıyorsun da niye getirdin? anlatayım. Ben fakir biriyim. Hamallık yaparak geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Yükünü taşıdığım zengin biri bana fazlaca para vermişti. Hazır elime geçmişken eşimin ve çocuklarımın istediği yiyecekleri yapmak için gereken malzemeleri alıp eve gittim. Eşim yemekleri yaparken ben uyuyakalmışım. Rüyamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bana buyurdular ki Şu camide bir veli var. Onun canı bu yiyecekleri istedi. O yemeği ona götür. Yiyebildiği kadar yesin. Kalanını da siz yiyin. Allah size bereket verir. Bunu yaparsan senin cennete girmene ben kefil olurum. Uyanır uyanmaz hemen tepsiyi buraya getirdim. Gerisini siz de gördünüz. Zengin adam bu durum karşısında hayretler içinde kaldı ve hamala sordu. Bu yemekler için ne kadar masraf ettin? O zamanın parasına parasına göre bir şeyler söyler. Şu kadar para. Sana yaptığı masrafın 10 misini vereyim. Bana kazandığın sevabın bir kısmını ver. Olmaz. 20 misini vereyim. Olmaz. 50 misini. Yok yok yüz mislini vereyim. Boşuna uğraşma. Ne verirsen ver. Yine de vermem. Bunun karşılığında... Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem... Benim cennete girmeme kefir oldu. Bütün dünyayı versen... Yine de vermem. Bütün dünyayı versen... Yine de vermem. Eğer senin bu sevaptan nasibin olsaydı... Bu iş sana nasip olurdu. Baksana yan yana namaz kılmışsınız ama senin paran nasip olmamış.